Türkiye Kadınlar Basketbol Ligi'nin on üçüncü haftası derbi mücadeleye sahne olacak. Lider Galatasaray Odeabank, ezeli rakibi Fenerbahçe ile Ülker Sports Arena'da karşılaşacak. on iki haftası geride kalan ligde yenilgi yüzü görmeyen Galatasaray, Kayseri Kaski ve Fenerbahçe'nin iki galibiyet önünde liderliğini kuruyor. Sarı Kırmızılılar geçtiğimiz hafta Beşiktaş'ı otuz üç sayı farkla yetmiş beş kırk iki mağlup etmişti. Ligin en az sayı yiyen takımı olan Sarı Kırmızılılar'da Alba Torrens, Nevriye Yılmaz ve Sancho Lyttle çift taneli sayı ortalamalarına ulaştı. Ev sahibi Fenerbahçe ligdeki son sekiz maçından galibiyetle ayrıldı. Evindeki tek yenilgisini Kayseri Kaski'den alan Sarı Lacivertliler'de sayı yükünü on beş sayı ortalamasıyla Angel McCoughtry çekiyor. McCoughtry'nin yanı sıra ligin en çok sayı üreten ikinci takımı olan Fenerbahçe'de Cappie Pondexter, Isabel Yakubu ve Quantra Hollingsworth de performanslarıyla dikkat çekiyor. İki takım arasında sezon öncesinde oynanan Cumhurbaşkanlığı Kupası maçında Fenerbahçe rakibini altmış üç elli üç mağlup etmişti.